Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur. Bugün sizlere tepe flaşlarının tepe üstü kullanım dışında harici kullanımlarda tetikleyicilerle nasıl eşleştirir onlardan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz tepe flaşları genelde makine üstü, kamera üstü kullanımlar için üretilmiş ürünlerdir. Fakat bunun dışında harici kullanımlarda da tetikleyicilerle kullanabiliriz. Tetikleyicilerle nasıl eşleştiriyoruz gelin beraber bakalım. İlk önce şöyle elimizde bir adet V1 modelinde bir tepe flaşı var. Tepe flaşımızı açıyoruz. Şimdi tepe flaşlarında tetikleyiciyle harici kullanımlarda kullanacaksak eğer şurada şu zigzag işareti gibi yer alan tuşa basıp bir kere bastığımız zaman şu wireless özelliğini açmamız gerekiyor. Wireless özelliğini açtığımız zaman karşımıza normal direkt diğer para flaşlarda kullandığımız kanal ve grup sistemi geliyor. Burada kanal 21 şeklinde A, B, C, D grupları yer alıyor önümüzde. İlk olarak biz tepe flaşında tetikleyiciyle eşleştirmek için hangi ayarları yapmamız gerekiyor onlardan bahsedelim. Şimdi 21 kanalındayız burada. Dediğimiz gibi şurada wireless özelliğinin açık olması gerekiyor tepe flaşında. Daha sonra bir kere de aynı tuşa bastığımız zaman bu turuncu ekranda kalması gerekiyor. Burası çok önemli. Tetikleyiciyle beraber harici bir şekilde kullanım yapacaksak bunun normal manuel modunda ya da TTL modunda, herhangi bir farklı modunda buradan modunu değiştirebiliriz. Manuelden RPT, TTL şeklinde. Ama turuncu ekranda olması gerekiyor ve şurada yer alan bu sinyal işaretini gördüğünüz zaman wireless özelliğinin açık olduğunu anlayabilirsiniz. Açtıktan sonra bu şekilde bırakıyoruz. Daha sonra tetikleyicide birkaç yapmamız gereken işlem var. Fakat bundan önce şunu da söylemekte fayda var. Şimdi kullandığımız tepe üstünde, kamera üstünde kullanacağımız zaman elimizde mesela şu an V1 Nikon uyumlu bir modeli var. Uyumluluk olarak Nikon. Bunu tepe üstünde kullandığımız zaman, kamera üstünde kullandığımız zaman Nikon makinede kullanabiliyoruz. Fakat harici bir kullanım olduğu zaman Fujifilm bir makinede, Canon ya da farklı bir makinede bu Nikon uyumlu tepe flaşını harici olarak kullanabiliriz. Yani bunun da illa makinenin Fuji ise Fuji uyumlu ya da Nikon ise Nikon uyumlu olmasına gerek yok. Burada en önemli nokta alacağımız tetikleyici, haricen kullanacağımız zaman alacağımız tetikleyicinin makinemizde aynı uyumlulukta olması lazım. Elimizde şimdi Godox'un X Pro tetikleyicisinin ikinci nesil tetikleyicisi bulunuyor. Burada da yapmamız gereken ayarlardan bahsedeceğiz. Şimdi tepe flaşımızda 21. kanaldaydık. Grup olarak da A grubundayız. Tetikleyicimiz de bu X Pro dediğim gibi ikinci seri tetikleyicisinde şurada bir menü tuşumuz var. Menü tuşuna basıyoruz. Daha sonra menü tuşu içerisinde bu wireless simgesine tıklıyoruz. Burada bizi kanal, ID, scan, list denilen ayarlar karşılıyor. Bu scan'den de bahsedelim arkadaşlar. Diyelim ki sizin hangi kanal, hangi grupta kullanacağınıza yönelik bir fikriniz yok. Uygun kanal ve grupları bulmak istiyorsunuz. Ya da işte bulunduğunuz ortamda birden fazla fotoğrafçı var. Ayarların çakışmasını, kanalların, grupların çakışmasını istemiyorsunuz. Buradan scan özelliğini kullanarak uygun kullanılabilir kanal ve grupları görüntüleyebilirsiniz. Buradan CH yazan yani kanal ayarını gelip 21, yani tepe flaşındaki 21'e getiriyoruz. Daha sonra burada menüye tekrar tıkladığım zaman ana ekrana geliyoruz. Burada A, B, C, D şeklinde grup var. Burada biz A'daydık. Burada da A'dayız. Gösterelim. Bunu da Şöyle A'dayız. Şu an TTL modunda, yani TTL modu otomatik bir mod. Burada biz makineye bırakıyoruz hangi güçte kullanacağımızı, 1/1'de ya da ortamın durumuna göre 1/2'de, 1/4'te. Buradan TTL'de kullanmak istemiyorsak eğer mod tuşuna bir kere bastığımız zaman manuel moda geçiyoruz. Manuel moda geçtikten sonra diğer paraflaşlarda anlattığımız gibi aynı bunda da tetikleyiciyi biz belirleyici olarak kullanmamız gerekiyor. Buradan A kısmına tıklayıp bir kere tıkladığımız zaman şu an bizim manuel modda kullandığımızı gösteriyor. Buradan eğer ki biz değiştirmek istiyorsak yine aynı şekilde manuel moddan diyelim TTL'e geçirmek istiyoruz. Bir kez daha mod tuşuna basıyoruz. Şu an TTL'e geçti ve aynı şekilde baktığımızda tetikleyicimizden değiştirdiğimizde tepe flash'ından da değiştiğini görüntülüyoruz. Şimdi buradan istediğimiz zaman 1/1, 1/2, 1/4 şeklinde ayarlarını değiştiriyoruz. Aynı şekilde tepe flash'ında da değiştiğini görüntüleyebilirsiniz. Hemen burada test tuşuna bir kere basalım ve artık tetikleyiciyle tepe flash'ını uygun ve düzgün bir şekilde eşleştirdiğimiz anlamına geliyor. Harici olarak tepe flash'ımı istersem yukarıdan, istersem sağdan, istersem soldan, istediğim yerden kullanabiliyorum tetikleyiciyle beraber. Bu şekilde tepe flaşı ile tetikleyiciyi eşleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bizim anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.